Yeni bir bölümden hepinize selam dostlar. Uzun bir aradan sonra tekrar bir aradayız. Yaklaşık 2-3 haftadır video çekemiyordum işten güçten dolayı. Son videomu dün yükledim. Kamp videomdu. Bugün biraz onunla biraz da gündeme dair sohbet, muhabbet edeceğiz. Hem aynı zamanda benzin almaya gidiyorum. Bakalım depomuzu son benzin fiyatlarına göre kaç paraya fullleyeceğiz. Arkadaşlar uzun yıllardır kamp yapma hayalim vardı. Çok istiyordum. Sonunda bunu gerçekleştirdim. Zaten daha önce de sizlere bir anket yapmıştım. Hatta gönderi paylaşmıştım. Böyle bir video çekmeyi. Belki hani bu sadece bir defaya mahsus değil. Devamını da gelebileceği ihtimali var. Yüksekte. ATV motorla kamp videoları çekmek istiyordum. İlkini söylemiş olduğum gibi yaptım. Çok da güzel oldu. Keyif aldım. Herkese yapmayanlar varsa kesinlikle tavsiye ederim. Ekipmanlarım yoktu arkadaşlar. Ufak tefek ekipmanlarımı aldım. Tedarik ettim. Başta çadır olmak üzere. Baltam vardı. Mat aldım. Matım yoktu. Yaz kampı zaten biliyorsunuz kış olmadığı için, soğuk olmadığı için herhangi bir sıkıntı, problem yaşamıyorsunuz. İşte ateş yakmadan yana veya sobadan yana. Normal kampın çadırınızın, kamp çadırınızın kapısını kapatarak bu şekilde hiçbir ısıya gerek duymadan rahatlıkla yatabiliyorsunuz. Hatta sineklik bölümünü, yani onu kullanarak yatarsanız daha iyi oluyor. Çünkü kapıyı kapatıp da hiç hava gelmez arkadaşlar, sıcak oluyor. İçeride durulmuyor. Gece olmasına rağmen yine sıcak oluyor. Böyle güzel bir deneyim, tecrübe edindim. İlk olarak gayet başarılıydı. Hiç aksiyon, macera yaşamadım. Yani herhangi bir vahşi hayvana rastlamadım. Ne sesine, ne ki kendine, ne de herhangi bir belirtisine. Güzel geçti. Devamı gelecek inşallah. Bu konuyla ilgili görüşlerinizi merak ediyorum, düşüncelerinizi ve önerilerinizi de kesinlikle dikkate alıyorum ve bekliyorum yorumlarınızı. Şimdi ise benzin almaya gidiyorum arkadaşlar. En son inanın benzinin litre fiyatı kaçtan aldığımı dikkat etmedim, unuttum, bilmiyorum. Şu anda kaç para olduğunu da bilmiyorum ve takip de etmiyorum. En son yanılmıyorsam 26 küsürdü.
Bugün ise bakalım kaç para ve kaça dolacak. Maalesef artık takip etmiyorum. 26 olur, 30 olur, 40 olur. Bu aletlere biniyorsak maalesef bu paraları vereceğiz. Aydın'ın sıcak zamanları geldi arkadaşlar. 35-40'ları gördük. Ancak ATV motor işi yazın çok keyifli oluyor. Motor olur, motosiklet olur. Yani ne kadar sıcak olursa olsun motorun üzerindeyken sizin yüzünüze lav vuruyor ama terlemiyorsunuz. Çok bunalmıyorsunuz ama kesinlikle kaskınızı çıkarmayın arkadaşlar. İşte kısa mesafede şuradan şuraya hemen 2 dakika gideceğim. Ne gerek var düşünmeyin. Veyahut da trafik polisinin olmadığı yerde takmayın, boş verin demeyin. Ne boşuna ceza ödeyin ne de kendi güvenliğinizi riske atmayın. Evet, traktör geçen ATV motorlarda kask zorunluluğu yok ama kendi sağlığınız için kesinlikle takın. Ben sürekli, yani şu an düşünmeyin ki kamera bağlı olduğu için takılı değil. Kamera bağlı olsa da olmasa da sürekli kaskımı kullanıyorum. Sıcak olsun, kışın olsun fark etmiyor. Yazın çok keyifli oluyor söylemiş olduğum gibi. Aynı zamanda biliyorsunuz yazın motosikletinde, ATV motorda satışı, ilgisi çoğalıyor. Grup sayfalarında çok sıklıkla görüyorum. Bana da gönderi olarak geliyor, kabul ediyorum. Birkaç tane grup sayfasının yöneticisiyim. ATV motor arayışı çok. Bölge bölge, Karadeniz bölgesi olsun, Ege bölgesi olsun. 150'lik tarzı, 200'lük tarzı ve daha üstü. Daha üstü biraz daha az arkadaşlar çünkü malum fiyatlar, onların bir de yakıtın daha fazla yakması. Bundan dolayı büyük motorların alım satımı biraz daha küçük motorlara oranla daha az gibi görüyorum. Yine grup sayfalarından yola çıkarak bu bilgiyi size veriyorum.
Motorumu ilk aldığımda ortalama kilometrede 40-45 kuruş civarı yakıyordu bu motor. Daha sonrasında 50-60 kuruşa, 70 kuruşa çıktı. Benzin 20 liraydayken bu da yani bu motorda 1 litre benzinle 20 kilometre gitmiş olduğu için kilometrede 1 liraya kadar çıktı. Yani şöyle diyebiliriz. Düşünün ki 26 lira ne oluyor? Bu motor kilometrede 1 lira 30 kuruş civarı benzin yakıyor. 10 kilometrede 13 lira, 20 kilometrede ise 26 lira benzin yapar. Bu şekilde hesaplayabilirsiniz. Bu motoru kullanıyorsanız ve kendi motorunuzun da yani bu motorun aynısı olsun yine test ederek kendiniz de ölçüp görebilirsiniz. 1 litreyle kaç kilometre yol yapacağını. Eğer ki sizin motorunuz da 20 ve daha üzeri ise ona göre ölçümünü ve hesaplamasını yaparsınız. Ama Yuki'ye helal olsun. Çünkü her türlü işimi görüyorum. Şu anda şehir merkezine gidiyorum. Market alışverişim var arkadaşlar. Aynı zamanda ufak tefek yüklerim var. Onları atıyorum. Bugün örnek veriyorum 100 kilo yüküm olacak. Onu bu motorla getireceğim ve yine market alışverişlerim, eşyalarım iki kişi olsun. Onun için yaz da olduğu için, keyifli olduğu için hiç sıkıntı, problem değil. Yuki'ye helali hoş olsun. Daha öncesinde 60, 70, 80 lira bu paralara bu motorun deposunu fulliyordum arkadaşlar. Genelde 7'ye düşeceği sıra yani veyahut da bir çizgi kaldığı zaman, yanıp söndüğü zaman benzini alıyordum. 8 litre, 9 litre, 7 litre bu civarlar oluyordu ve o fiyatları buluyordu. Şimdi insan düşündüğü zaman gerçekten trajikomik. Bundan 1-2 yıl önce böyle bir şey söyleseydiler kimin aklına gelirdi?
Direkt 3'e 4'e katladı arkadaşlar fiyatlar. Maalesef. Evet arkadaşlar. Hadi tahminleri alalım. Sizce ne kadara fullenecek? Fulleyelim usta. 26.46 mı abi?
Evet.
Ne oldu usta?
Plakayı ya ben yanlış aldım ya da sistem uyuşmadı.
Plakadan benzini tanıyor mular? Hani yakıtı.
Ha, öyle yaparsan
Çok doldurma abi de kapaktan taşıyor zaten.
İyi, tamam. Zaten oldu abi. Tamamlayayım canım. 60, 80, 40 oldu.
Rakam buralara çıkmadığından şaşırıyoruz.
Evet.
Aynen, sanki arabayı fullledik.
Doğru.
Eyvallah. Eyvallah. Evet arkadaşlar, benzinlikten çıktım. Maalesef 259 liraya benzini fullledik. 26 lira 46 kuruştan. Videoyu arkadaşlar burada son veriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.